Merhabalar değerli Medyaskop izleyicileri, Farklı Açı'nın yeni bölümünde yine Roj Giresun'la birlikte Türkiye gündemini değerlendirmeye devam edeceğiz. Bugün, aslında özellikle bu hafta Türkiye'de İmamoğlu'nun Karadeniz gezisi çok konuşuldu. Biz de en son yayınımızda Farklı Açı'da muhalefetin, potansiyel cumhurbaşkanı adayları üzerinden bir tartışma yapmaya devam edeceğimizi sizlere söylemiştik. Bugün Roj Giresun'la birlikte yine bu konuyu tartışmak istiyoruz. Roj merhaba. Merhaba Seren. E, Roj en son e, yayında da biraz yarım kalmıştı. Hatta sen son e, topu bana atmıştın. E, muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı tartışmaları e, en popüler konu e, yine gündemde. E, bu aday belirleme süreci e, erken mi belirlenmeli yoksa e, seçime çok az kala bir e, zamanda mı belirlenmeli? Bu konuyu biraz hem tartışmaya devam edelim bugün. Hem de İmamoğlu'nun gezisinin bununla ilişkisini biraz e, konuşalım. E, ne dersin? İmamoğlu'nun Karadeniz gezisi sence bu adaylık tartışmalarında e, nasıl bir e, yola e, bize sokacak? Ve bunun dışında da İmamoğlu'nun yolu nasıl şekillenir? Sen ne dersin? Evet. Ya şimdi hatırlarsan 31 Mart seçimlerinden hemen sonra yani daha 24 Haziran 2018 seçimleri e, iptal yani 24 Haziran 2018 seçimlerinin üzerinden 9 ay geçmişken İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne Cumhuriyet Halk Partisi kazandıktan sonra özellikle İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimleri de ertelendikten sonra buradaki bu hikayede yani iptal edildikten sonra daha doğrusu İmamoğlu ismi Cumhurbaşkanı adayı olarak konuşulmaya başlandı ve bir seçim sürecine girdik. Yani o günden bugüne Türkiye'nin gündeminde seçim hiçbir zaman eksik olmadı. Ve e, seçimin e, gündemleşmesinin temel sebebi olan 31 Mart yerel seçimlerindeki Cumhuriyet Halk Partisi'nin zaferi, Millet İttifakı'nın, muhalefetin yerel seçim zaferleri e, doğalında e, bu zaferin mimarları olan, bu zaferde ismi geçenlerin bir Cumhurbaşkanı adayı olarak e, önümüze çıkmasına sebebiyet verdi. E, şimdi ilk e, dönem... ...lerde biz fazlasıyla Ekrem İmamoğlu ismini konuştuk. Ekrem İmamoğlu isminin muhtemel bir Cumhurbaşkanı adaylığı ismi olarak konuşulmasından bahsettik. Bunun farklı gerekçeleri var, bir siyasal hafıza var. Özellikle işte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugünkü bugün Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturan Erdoğan'ın İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanlığından bugüne e, Cumhurbaşkanlığına başbakanlığına gelmesi bunda önemli bir etken. Bir Erdoğan e, hayülü toplumun zihninde de oturmuş durumda. Ama e, gün geçtikçe farklı adaylarda konuşulmaya başlandı. Hem e, Mansur Yavaş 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 Türkiye'nin gündemine oturdu. Öte taraftan da Kemal Kılıçdaroğlu'nun son bir yıldır Cumhurbaşkanı adaylığı ihtimalinin gittikçe güçlendiğinden e, bahsediyoruz. Şimdi burada Ekrem İmamoğlu daha 31 Mart yerel seçimleri iptal edildikten sonra 23 Haziran 2019 yerel seçimleri öncesi yaptığı bir Karadeniz gezisi vardı. Karadeniz'in doğusundan ziyade bu defa batısına doğru seyretmişti. İstanbul'da yaşayan Ordular, Giresunlar, oyunu almak için 24 Haziran 2018'de bir etki yaratmak için bir Karadeniz gezisi e, tasarlamıştı. Ve bu Karadeniz gezisinin e, o dönem yarattığı heyecan yani memleketi Trabzon ve İstanbul haricinde bir yerde CHP'nin uzun süre sonra yarattığı bu heyecan Cumhurbaşkanı adaylığına da yorulmuştu. Şimdi o günden bugüne köprünün altına çok sular geçti. E, İmamoğlu'nun Türkiye genelindeki popülaritesi arttı e, ama e, desteği arttı mı azaldı mı bence bu bir soru işareti. Kendisine olan sempati arttı mı azaldı mı bilemiyoruz. Çünkü şimdi bu yeni Karadeniz gezisinden bahsediliyor. Bu yeni Karadeniz gezisinde aslında 23 e, Haziran 2019 yerel seçimleri öncesindeki yaptığı bayram ziyaretinde kimle çok farklı bir e, kitle kalabalıktan bahsetmiyoruz Belki bunun altında bir e, kalabalık toplandı Tabii ki ama bu seçim atmosferiyle de alakalı değerlendirilebilir e, ama bugün e, İmamoğlu aynı zamanda eleştirilerin odağında özellikle iktidarın e, iktidar medyasının e, yoğun şekilde e, eleştirdiği isim olarak çıkıyor önümüze Ekrem İmamoğlu ismi Ekrem İmamoğlu'nun buna bir karşılık yaratamadığını görüyoruz Türkiye genelinde. Çünkü kendisiyle alakalı çok ciddi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı iyi yönetemediği, siyasal polemiklere çok girdiği, işini iyi yapamadığına dair özellikle iktidara destek veren seçmenler nezdinde bir kanaat asılı olmuş durumda. Belki bu İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerini kazanır kazanmaz Cumhurbaşkanlığı'nın konuşulmasıyla alakalı olabilir. Ee, bu kendisini o havaya sokmuş olabilir ya da işte polemiklerin içine sokmuş olabilir, İra, iradi olmayan bir şekilde de sokmuş olabilir. Ama 3 e, yıldan bu yana e, Cumhurbaşkanı adaylığıyla gündemde olmasının bugünden Ekrem İmamoğlu'nu çok yıprattığını e, ve şansını giderek de e, düşürdüğünü görüyorum. Aslında dönüp baktığımız zaman e, büyük seçim zaferi kazanmış bir mağdur hikayesi olan yani İstanbul Belediyesi seçimlerinin elinden alın, alındığı ve ikinci seçimi tekrar çok daha güçlü bir motivasyonla kazanmış. İstanbul gibi bir yerde belediye başkanlığı yapmış bir ismin merkez sağdan gelen kitlelerle de temas kurabilen Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe başkanlığını yapmış yani taban teşkilatlarını da tanıyan bir ismin Bugün daha çok konuşulması gerekirken, yani daha olumlu, daha güçlü bir motivasyonla konuşulması gerekirken, kamuoyu araştırmalarında yavaşın gerisinde seyrediyor olması ya da büyük kitleler gözünde artık eskisi gibi kucaklayıcı bir isim olmaktan ziyade kutuplaştırıcı bir imajla görülüyor olması. E, ...bence İmamoğlu'nun düşünmesi gereken noktalardan birisi. Bu da yolunun zorlaştığını gösteriyor e, deyip topu sana atayım. Ya yani Çünkü büyük oranda aslında belki ikinci turda da söyleyeceklerimi söylemiş oldum. E, aslında e, son söylediklerinden ben de e, yola çıkarak bir değerlendirme yapayım. E, Ekrem İmamoğlu'nun yolu e, sanıyorum... E, ...muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı belirlenene kadar, en azından aday adaylığı yolu tartışılmaya devam edilecek. Daha önceki programlarda da konuştuk. Bence bu hikayede aday kim olursa olsun, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir başarısını gözlemleyebiliriz. Çünkü tartışılan üç adayda da, Cumhuriyet Halk Partili adaylar, İmamoğlu, Yavaş ve Kılıçdaroğlu. Bu adaylar arasında bir rekabetin olması bana kalırsa, eğer rekabet dozu artarsa yine hem Millet İttifakı'na, genel anlamda muhalefete ama özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ne zarar verecektir. O yüzden bu yolun aslında çok temkinli, çok dikkatli adımlarla yürünmesi lazım. Temkinliden kastım bazen bu sözcüğü kullandığımda izleyicilerimiz ya da en azından takipçilerim şöyle bir değerlendirme yapıyorlar. O zaman aday hani veya siyasal aktör hiçbir hamle yapmasın mı? Hayır, bunu kastetmiyorum. Bence Bence önümüzde seçim sürecine kadar e, iktidarın kuracağı pek çok e, tuzak olacak. Yani muhalefetin önünde e, pek çok sınav olacak aşması gereken. Dolayısıyla her aktörün, her adayın e, ve siyasal partilerin kendi oyunlarını, kendi stratejilerini kurarken e, bu tuzaklara düşmemesi gerekiyor. E, ben şunu doğal karşılıyorum açıkçası. E, bir siyasi aktörün ya da bir siyasal partinin e, uzun vadede kendi amaçları, kendi hedefleri doğrultusunda bir strateji kurmasını doğal karşılıyorum. Çünkü e, hikayenin normali bu. Ama bugün önümüzde öyle bir e, siyasal düzlem var ki o düzlemde kendi stratejinizi ve oyunuzu kurarken eğer tuzağa düşerseniz e, genel anlamda Türkiye'nin otoriterlik tuzağına düşmesine de bir anlamda istemeden de olsa katkıda bulunabilirsiniz. E, temkinden kastım bu. İmamoğlu'nun Karadeniz gezisi e, bence şu açıdan yine kritik. E, biz seninle daha önceki programlarda da e, Kılıçdaroğlu mesela Diyarbakır gezisini konuşmuştuk. Sen sahadan izlenimlerini aktarmıştın. CHP'nin doğu masasının e, başarısını aslında bir anlamda konuşmuştuk. E, aday kim olursa olsun, o yolu kim yürürse yürüsün, e, bence burada e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin olmadığı bölgelerde, Karadeniz'de, daha önce etkili olmadığı Güneydoğu Anadolu'da, Doğu'da bir kıpırdanma yaşadığını, bir etki yarattığını gözlemleyebiliriz. Bu açıdan bu ziyareti olumlu değerlendirmek gerekiyor. Ama İmamoğlu'nun özelinde ise ben bunu bir oyun kurma olarak görüyorum. Bu oyun kurma İmamoğlu'nun ben toplumun bağrına bastığı Karadeniz'de de, Türkiye'nin farklı kentlerinde de aslında kabul edilebilen bir aday olduğunu bir şekilde vurgulama, bunu gösterme gezisi olarak, bunu gösterme yolu olarak yorumluyorum. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda bu yol, İmamoğlu'nun yolu böyle bir hamlenin başlangıcı olabilir. Fakat senin son noktada işaret ettiğin şey önemli. Biz İmamoğlu'nun İstanbul kampanyasında şöyle bir şeyi gördük. Kutuplaşmanın ötesine geçen, işte o sevgi dilini kullanan, toplumu farklı kesimlerini kucaklayan bir İmamoğlu vardı. Fakat bu yoldaki bence tuzaklardan biri de sadece İmamoğlu'nun değil, muhalefetin aktörlerinin birbirleriyle rekabet ederek kutuplaşma tuzağına düşme potansiyeli. Son hamlelerinde özellikle bu gezinin beraber fotoğraf verdiği gazetecilerle birlikte ciddi bir kutuplaşma yarattığını gördük. Ve bu kutuplaşma hikayesi iyi yönetilemedi. Yani bir siyasi'nin bugünkü ortamda yaptığı herhangi bir hamle kutuplaşma yaratabilir. Ama bu iletişim stratejisinin iyi yönetilmesi lazım. Yani öncesinde, sonrasında biraz bu konuda ben eksik kaldığını düşünüyorum İmamoğlu ve ekibinin. Yine bir başka durum İsmail Saymaz. Halktv.com.tr'de yazdığı yazı da bence önemli bir değerlendirme yapıyor. Onun da altını çizmek isterim. İmamoğlu Türkiye siyasetinde önemli bir aktör gelecekte de önemli bir aktör olma iddiasında. Fakat eğer yürüyeceği yol Cumhuriyet Halk Partisinin desteğini almadan veya Cumhuriyet Halk Partisi ile uyumlu olmayan bir yol olursa tek başına da kalabilir. Bu kutuplaşma hikayeleriyle beraber. İmamoğlu Aslında uzun önündeki uzun yolu çok daha sendeleyerek yürümesine ne sebep olabilir O yüzden belki de İmamoğlu'nun bu stratejik hamlelerini kurarken Cumhuriyet Halk Partisi'nin desteğini de arkasına alarak hareket etmesi gerekiyor bir diğer hikayede tabii bu aktör ve aday tartışmalarının altılı masaya nasıl etki edeceği önümüzdeki süreçte hala tartışmaya devam edeceğiz. Ben bayram için ailemi ziyaret ettim. Malatya'daydım. Burada enteresan bir şekilde akşener ismi de çok gündemde. Yani evet aday olmayacak deniyor ama Akşener olsa oy veririz diye insanlara da çok rastladım. Açıkçası hani bunu çok genel bir değerlendirme olarak söylemek doğru değil ama bu da ilginç bir veri. Son dönemlerde yine Akşener'in ismi de anılmaya başladı. Her ne kadar kendisi ben başbakan adayıyım dese de. Haliyle muhalefetin dört adayı, birbiriyle yarışma potansiyeli olan dört adayı önümüzdeki süreçte ön plana çıkacak gibi. Peki Roj, aslında şöyle bir tartışma var. Yani üç veya dört aday, bu adayların ben kendi açımdan rekabet dozunun artmasını, sıkıntılı buluyorum. Çünkü bu kutuplaşma hamlesine de dönüşebiliyor. Bir anlamda da bir takım taraftarlar yaratabiliyor bu adaylar kendilerine. Ya yani örnek verelim. İmamoğlu'nun taraftarları, Mansur Yavaş'ın taraftarları veya Kılıçdaroğlu'nun taraftarları. Dolayısıyla muhalefet bir aday açıkladığında e, muhalif seçmenin huzursuz olma, rahatsız olma potansiyeli de artıyor. Aday kim olursa olsun bundan bağımsız konuşuyorum. E, şimdi bir takım argümanlar var. Eğer aday erken açıklanırsa e, bunların öne alınır diyenler var. Bir taraftan da aday erken açıklanırsa İmamoğlu örneğinde olduğu gibi hani bir kişi çok ön plana çıkarsa o zaman aday yıpranır e, diyenler de var. E, sen en son e, aday açıklanmalı mı diyordun ne dersin bugünkü görüşün nedir? Ben aday açıklanmasının erken olduğunu düşünüyorum yani adayı açıklamanın. Hele ki işte mesela az önce şeyden bahsettik yani İmamoğlu isminin bu kadar yıpranması belki kamuoyundan yeteri desteği ilgiyi kaybetmesinin sebeplerinin başında bu kadar çok adaylık tartışmalarıyla gündemde olmasına bağlarken çıkıp bir aday tartışmasının yani bir adayın isminin bugün e, açıklanmasının doğru olmayacağını da söylemek lazım tabii ki yani muhalefetin adayının. Ama tabii bu ismin kim olacağıyla da alakalı bir şey. Yani şimdi e, Kılıçdaroğlu eğer aday olacaksa e, 12 yıldır zaten bir siyasi partinin genel başkanlığını yapmış. İktidar medyasında her türlü e, karalamayı görmüş, e, antipropagandayı görmüş bir ismin e, çıkıp aday olarak görünmesi ee, bir kampanya sürecini geniş zamanda yürütmesi e, hayrına olabilir. Yani çünkü zaten Kılıçdaroğlu ile iktidar e, alakalı, Kılıçdaroğlu ile alakalı iktidarın ne söyleyeceği, nasıl bir propaganda yapılacağı e, üç aşağı beş yukarı belli. Ya yani bu bundan etkilenmesi vesaire daha zor. Yani bu kampanya sürecinden böyle bir ismin etkilenmesi daha zor. Ama e, özellikle Mansur Yavaş gibi bir isim eğer aday olarak çıkacaksa hem seçim kampanyası ne kadar kısa sürerse o kadar lehine olur. Hem de adaylığı ne kadar geç açıklanırsa o kadar lehine olur. Çünkü siyasetçi yönü zayıf isimlerden bahsediyoruz böyle bir durumda. Siyasetçi yönü zayıf olan daha böyle sembolik adayların, daha çok işte icraatları üzerinden konuşulan adayların ise adaylıklarının geç açıklanması muhalefet için daha doğru olur kanaatindeyim çünkü e, bu isimlerin e, özellikle yavaş için söyleyeyim bunu e, yavaş için e, ifade etmek gerekirse e, bir siyasal kampanya, bir seçim kampanyası yürütüldükçe polemikler arttıkça e, yavaşın e, o seçim süresince seçim satma halinde oy ka kaybetmesi daha mümkün görünüyor. Hatta oy kaybetmesi kaybetmemesi büyük olur böyle bir durumda. Çünkü yavaş bir siyasal background'u yani güçlü bir siyasal background'u hatipliği olan bir isim değil. Evet bir ideolojik gelenekten geliyor ama bu geldiği ideolojik geleneğin de güçlü temsilcilerinden vesaire değil ya da işte oranın siyaseten sürükleyici aktörlerinden değil o siyasal gelenekte de bir ilçe belediye başkanlığı yapmış bir isimden bahsedebiliyoruz. O sebeple önümüzdeki dönemde ben bu kampanyanın nasıl başlatılacağı adaylığın erken açıklanıp açıklanmamasının da adayın kendisiyle direkt bağlantı kurularak karar verilmesi gerektiğini düşünüyorum deyip kapatayım. Bu hafta. Evet, bu <laughs> Teşekkürler Roj. Bu aday tartışmalarının aslında Erken açıklanmasını ben de seninle benzer şekilde e, olumsuz bulanlardanım. Çünkü e, evet adaya bağlı ama e, muhalefetin bugünden adayını açıklaması bence iktidarın kendi stratejisini kurmasına zemin hazırlayacak. E, bu bir. İkincisi muhalefetin adayı, aday her kim olursa olsun e, bu süreçte yıpranacaktır. Yani adayın seçime az bir zaman kala açıklanıp heyecan yaratması başka bir şey. Bugünden itibaren e, çeşitli hatalara düşüp, o heyecanı sürekli kılması başka bir şey. Yani 9 ay boyunca örnek verelim, seçim kampanyası yapmakla 4 ay boyunca, 3 ay boyunca seçim kampanyası yapmak başka bir şey. Yani ivme mutlaka düşer. E, halbuki muhalefetin e, seçim satım halinde çok yüksek bir heyecanla, ivmeyle kampanyasını sürdürebilen bir adaya ihtiyacı var. Şunu da söylemek gerekiyor. E, bir aktör, bir aday e, çok uzun aylar boyunca iktidarla mücadelede, hatta muhalefet içerisinde farklı kesimlerle mücadelede yorulur. Yani o yüzden bence adayın, adayın bugünden açıklanması doğru değil. Ama belki muhalefetin biraz daha adayı, nasıl bir aday olacağını ya da bu süreçte en azından bir kabine mi kurulacak, nasıl bir stratejiyle gidileceğini topluma açıklaması gerekiyor. Çünkü bu da başka bir hikayeye sebep oluyor. Özellikle pek çok programda tartıştığımız altılı masanın aslında ne için var olduğunu ya da bu altılı masa geniş anlamda muhalefet bloğu birbirleriyle seçim sürecinde, seçim sonrasında nasıl çalışacak? Bu süreçlere dair çok net bir bilgi olmadığı için e, toplumda bir takım huzursuzluklar e, yarattığını söyleyebiliriz. O yüzden bu e, aday tartışmalarının önüne geçecek gündemler oluşturması gerekiyor muhalefetin bir taraftan, e, bir taraftan da e, en azından adayı nasıl belirleyeceğini ya da adayla birlikte açıklanması gereken e, süreçleri e, bu günden belki topluma anlatması gerekiyor. E, eğer bunlar olmazsa, eğer muhalefet aktörleri gündemi belirlemezse e, doğal olarak ee, esas soru, kilit nokta, e, aday tartışmalarına yönelecek. E, öte yandan bugün son dönemlerde e, işte göçmenler, mültecilerle ilgili e, tartışmalar alevlendi. E, yani Türkiye'de bir e, farklı bir konu, ekonominin dışında ama ekonomiyle bağlantılı farklı konuların alevlenmesi de mümkün seçime doğru. O yüzden bence muhalefetin e, bu temel konularda gündem belirlemesi e, bizim. E, aday, tar, e, aday tartışmalarından yani kamuoyunun aday tartışmalarından uzaklaşmasını da e, sağlayacaktır. E, bence e, Kılıçdaroğlu var, Akşener'in özellikle e, gündem belirlediği her hafta, her e, öne çıktıkları e, alanda e, biz bu tartışmaları biraz geri planda yapıyor oluyoruz. O yüzden e, ben temel aktörlerin özellikle muhalefet partisi liderlerinin e, kendi alanlarında gündem belirlemesinin bu tartışmaların önüne geçeceğini düşünüyorum deyip ben de bugünkü tartışmayı burada bitirmiş olayım değerli izleyiciler çok teşekkürler Bugün de bizi izlediğiniz için önümüzdeki haftalarda yine Türkiye gündemini değerlendirmeye devam edeceğiz herkese iyi akşamlar diliyoruz